Peki ama salgını nasıl bitireceğiz? Profesör Doktor Mehmet Ceyhan işte salgını bitirecek 5 kuralı, 5 maddeyi hatırlattı.
Maske takın. Toplu eğlencelere katılmayın. Kalabalıktan uzak durun. Öğrencilere ulaşımı kolaylaştırın. Şehirler arası yolculuğa çıkmadan önce test yapın. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan kuralları işte böyle sıraladı.
1. Tüm ülkede maske takmak zorunlu hale gelmeli. Takmayanlara da para cezası kesilmeli.
Ceyhan'a göre öncelikli kural maskenin yaygınlaştırılması, takmayanlara ceza kesilmesi. Üstelik 81 ilde.
2. Toplanma sayıları kısıtlanmalı. Mesela asker eğlencesi 30 kişi yapılırken maç sevincini 10 kişi yaşamalı. Eğer kurallara da uyulmazsa devreye kolluk kuvvetleri girmeli.
Diyarbakır'da bayram sonrası vakalar arttı. Özellikle asker uğurlama törenlerinde de patlama yaşandı. O nedenle de şimdilik bu gelenekleri ertelemek şart.
3. Toplu taşımada oluşacak birikmenin önüne geçmek için vatandaşların kademeli bir şekilde evden çalışması gerek.
Normalleşme sonrası özellikle büyük şehirlerden gelen bu görüntüler de uzmanları tedirgin etti. Bunun önüne geçilmesi için de kademeli çalışma önerisi geldi.
4. Sınava yönelik önlemler alınmalı ama bu önlemler sınav salonu için değil, ulaşım için alınmalı. Onlar da nasıl olmalı? Mesela bir grup öğrenci 9'da giderken sınav yerine diğer gruptaki öğrenciler 9.30'da gitmeli.
Bir diğer nokta ise şehirler arası yolculuklar. Uzun otobüs yolculukları yerine kısa uçak yolculukları öneriler arasında. Bir de yolculuk öncesi test yapılması.